Şöyle. Başladığım bu kampanyanın bu kadar derecede ses getireceğini hiç duymadan başladım. İnanılmaz derecede talep oldu. Çok kadına çok binlerce kez teşekkür ederim. Az önce daha bunları yerleştirmeden şeyden Sakarya'dan kolim geldi, öyle diyeyim size. Herkesten Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Daha da devam edecek, gelecek olanlar var. Onu da sonraki zamanda teslim edeceğiz Allah kısmet ederse. Sakarya'dan, e, Bozüyük'ten e, geldi, Bilecik'ten çok geldi. En çok desteği Bozüyük ve Bilecik e, verdi zaten. Oranın kadınlarına teşekkür ediyorum. E, nereden geldi? Kütahya'dan geldi, Afyon'dan geldi, Tokat'tan geldi. Ne diyeceğim ya? Bursa İnegöl'den gelecek var. Şimdi yelek olarak başladık ama hırka olarak başladık. Atkı şapka takımı e, geldi. Kıyafet getirenler oldu. E, bebek küveti, kovası bile getirenler oldu. Bebek şampuanları. Ya bebeğe dahil olan her şey hemen hemen paketleyip gönderildi bana. Allah razı olsun onlardan. Hatta birinin adağı varmış, öyle diyeyim size. Adağını da e, çocuk yurttaki çocuklarımıza kesecekler. Bu kadarını beklemiyordum. Çok güzel oldu. Bundan sonra gelecek olanları da ben yurt müdürümle e, konuştum. Onları arayacağım. E, paketler oldukça teslim edeceğim kısmet olursa.
Siz bana verin, ben arkadan şöyle gelebilirsiniz.
Sesi çatallı geliyor. Çatallı geliyordu. Dedim herhalde yeni uyandı. Buralar yaptı.
Bize yer kalmadı galiba.